O, dünyanın takdir ettiği başarılı bir asker. O, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu, yenilikçi bir devlet adamı. 1919-1922 milli mücadele döneminde Türk halkını etrafında toplayarak ülkemizi işgalci güçlerden temizledi ve çok sevdiği ulusuna bağımsızlık yolunu açtı. İnandı, inandırdı ve başardı. Türk milletinin atası, bugünkü sınırlarımız içinde kadınıyla, erkeğiyle, çocuğuyla, genciyle, yaşlısıyla, en ileri ve uygar ülke vatandaşlarıyla eşit hak ve özgürlüklere sahip, gelişime açık, fikri hür, vicdanı hür insanların yaşadığı bir cumhuriyet kurmuştur. Yıllar süren yoğun yorucu çalışmalar neticesinde 1937 yılına gelindiğinde Atatürk'ün sağlığı hızla bozulmaya başlamıştı. Türk ulusu nefesini tutmuş, yabancı ve Türk doktorların tüm çabalarını umutla beklerken durumu giderek kötüleşmişti. Korkulan an 10 Kasım 1938'de yaşandı. Mustafa Kemal Atatürk der ki, "Ölüm insanın değişmez kaderidir. Marifet unutulmamaktır." Yine bir 10 Kasım sabahı seni saygı, sevgi ve rahmetle anıyoruz. Türkiye Cumhuriyeti var oldukça fikir ve düşüncelerin yaşayacak, modern cumhuriyet senin ilkelerinle aydınlanacak. Sen aramızdan ayrılmış olsan da kurduğun cumhuriyet ilelebet payidar kalacak. Milleti için o ölümsüz, sonsuza dek yaşayacak. Ruhun şad olsun.